Yine evler mi?
İşte o Ömer'in bir kusuru vardı. Ömer çok yanlış info verirdi. Misal. <laughs>
İnfosunu bellettirirdi. <laughs> O evet evet evet.
Ama ben sana o cesaretlendirici infoyu vermeseydim sen gelmezdin oraya.
Tabii ki tabii ki canım, tabii ki canım.
O diyor ya, o cesaretlendirici diyor.
Hızırın yemezdi, ben tanıyorum seni.
Tabii ki canım. Oh! Oğlum kaktüse çarptım düştüm amına koyayım ya.
İndim otele.
E işte sonra niye öyle oluyor?
Aga canım dost istedi amına koyayım.
Öldüm ben.
Oteldesin abi, iyisin diyorsun da. Ben de öldüm herhalde. Ölme Yaz abi. Bizim elemanı kaldıracağım ben.
Tepemdeler. Pompalısı var.
Ya birader burst çıkıyor amına koyayım ya.
Benim katımda şu an.
Biziler Y K biziler.
Biliyor. elli iki o.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Bir daha burst.
Wolverine'i kaldırıyorum. O.
Oh, S M G.
Ben attım onları, sıkıntı yok.
Burada benim kattalar şu an. Ha, üstümdelermiş lan.
U S P S.
Nak biri. Biri nak.
Geldik.
Adam bana geldi.
Nereden çıkacağız oğlum buraya? Bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar aşağıdan.
Y K çok güzel pusma yeri buldum bak gel.
Beyler dikkat edin abi.
Y K.
İki nak. Şunlara son vuruş atın.
Oo Y K fightlıyor ha.
Biri de, biri de. İkisi devrildi.
Bekle geliyorum.
Bir kişi daha nak burada. Ama nerede bilmiyorum şu an. Yukarı gitmiş olabilir.
Beyler üçü de devrildi. Mermim yok, mermim yok.
Ne mermisi istiyor?
Beyler rivlemesin.
Dur.
Geldi.
Bekleyin.
Benimkini rivleyecek ya. Benimki kaçmış. Üstümde mi?
Abi sik sik silahlar çıkıyor, kafayı yiyeceğim şimdi.
Beyler benim öldürdüğümün birini kaldırıyor olabilir adam sessizce. Buralarda. Memo baksana bir. Burada. Taç sesi. Hah, so- kill geldi. Bizim adam buldu.
Ben buldum lan. Çile diyoruz be.
Bu
Gerçek hazine yaşmamışlar. Y K. Ha.
Bir kişi mi kaldı?
Şu an temiz olması lazım ya.
Bizim Habeola verin içsin.
Verdim. Kralım.
Y K abi gel.
Neredesin lan sen?
Buradayım.
Geliyorum. Memo, Memo Wolverine'le özel bir şeyler yaşıyor şu anda. Bir ona baktım.
Y K sen şunu bir bas.
Ona bakmaya geldi sırf.
Şey var mı? Var mı?
Gold otomat Scar veriyor. Scar veriyor. Scar veriyor.
Şaka yapma.
Scar, Scar veriyor. Bir dakika gördüm. Doğru görmüş olmasın. Göz yanlış görmüşüm.
Nerede oğlum adam?
Yanlış görmüşüm. Ama
Roket var.
İşte hadi
Roket var bende.
Gold Rocket var. Gold Double Barrel var. Bir de bu var.
Double barrel alınabilir ya. Metal mi? Gold şey var at Aran. Gold diyorum. Klasik var.
Tamam onu ben alırım.
Al.
Bana tuğla verseniz azıcık ben roket alsam.
altmış dokuz tane var, vereyim mi?
Kastım tamam. Oğlum gerizekalı elemana
Double pump. Ben sana vereyim mi?
gerizekalı elemana şey attım. Almıyor bak. Gazoz attık amına koyayım. Beyler roket mermisi fazla.
İçmiş oğlum.
Hayır içmedi. Bak burada. O fazla roket mermisini alsanıza.
Alayım.
Ee, şey var bende. Portatif var. Rift.
S M G mermisi olan var mı fazla? Ben o gazozu taşıyorum bu arada.
Yok. yirmi tane var.
Oğlum gazozu içmişler Aran.
Hayır ben aldım şimdi.
O mor işaret. Ha, sen mi aldın?
Ben aldım.
Bana S M G mermisi lazım.
Bana da artık bir A R lazım. Hala elimde Burst'te geziyorum ya.
Riftleyelim mi?
Adam.
Adam sıkıyor. Mini taşıyor.
Nereden
Aran
Y K bana gazoz
sıktı oğlum
arkandayım, Aran arkandayım.
atsana.
Güneyden sıktılar beyler.
Gazoz, gazoz atsana bana.
Gazoz bende yok, mini var.
Aa gördüm beyler, tamam gördüm ben de.
Ha benim mi?
Bot mu?
Bot o bot ya, sıkışından belli ama.
Çalmadım bak. Gördüm. Şurada. Ses geldi, ev içi. Ev içi. Gördü beni.
Geldik.
Göz göz bot.
Salın bana. Biraz oyun
Adam
Al artık.
oynayacağım onunla.
öldürecek. Öldür artık.
Oğlum oyun oynuyordum ya.
Kim öldürdü onu?
Ara mı çaldı?
Ben çalmadım işte.
Hayır, kimse çalmadı da.
Ha.
A- adam geliyordu. Şey geliyordu. Çalacaktı yani. O adam geliyor. Bizim adam geliyordu.
Ha.
Ondan dedim.
O haysiyet size yar etmem ben.
Aga burada P doksan varmış.
Adam, adam. Burada. Bot.
Geldim. Onu da sen al hadi.
Nak.
Mini taşıyor mu?
Bir tane var. Atayım mı?
Aa, ben taşıyorum iki tane.
Al.
Bana A R lazım ya.
Oğlum ölenlerden düşmedim hiç.
Hiç sıfır.
Aran gel atayım.
Aran adam.
Mermi değil la.
Diğer adam nerede?
Direkt düz ağrı.
Burada burada gel.
Ye gari onu Memo. Ye.
Burada burada. Ben bu hiç fight'e girmedim amına koyayım.
Aran are. Şu miniyi al Memo.
Taşı.
Drop uzak. Aa drop var. Ama alan iç.
Hala S M G mermimiz yok ya.
Rift mi?
Zaten.
Arkandayım. Y K.
Ters.
Pazara gidiyorum.
Git geliyorum Rift'leyip. Şurada roket mermisi var, alamıyorum. Şu Slurp kaktüsü iyi muhabbet olmuş ama.
Beyler skan var. Beyler skan var.
Y K ellilik Y.
Geliyorum. Memo geliyorum.
Şurada bir takım.
Memo Memo şuraya gelsen sen bir.
Nereye?
Ben sana ellilik bıraktım bak oraya.
Geldim.
Sana sıkanlara bakacağım ama inmeyeceğim yanlarına.
Onu bir bas. Bir daha P doksan, bir daha P doksan.
Alırım boştaysa. Memo alacak sana.
Boşta şu an ama haysiyetsiz alabilir.
Bu adamlar size doğru geliyor.
Bizim aa bir tane daha ellilik, bir
Tamam.
Beyler bu adamlar bize doğru geliyor arabayla.
tane daha ellilik. Bir tane daha ellilik. Tamam, araba bizde de var abi.
Biri arkalı... Aa, rift attı. Arabayla rift'e girdi olmadan.
Memo bir tane daha ellilik var orada.
Bizim de riftimiz var.
Burada, buradalar. High ground'a indim, high ground'a indim.
Aran hadi. Riftimiz var.
Nako. Roket yedim. Geldi bir daha. Helal. Vurun abi son direkt. Bir daha uçuyor. Kafamın üstünde. Bunlardan taç mı düştü lan?
Hmm.
Ee, galiba.
Vay. Beyler mini atsanıza bana bir tane.
Y K bina atmaya gerek yok, gel. Hayır içme onu. Gazozu iç. Ya da dost ya onu iç, tamam.
O buraya gelecek herhalde yukarıda.
Ka- kartı bekleyelim bence de ya.
Siz bekleyin, ben etrafı geziniyorum. Adamlar burada burada.
Çok uzaklaşma. Aran bekle, istiyorsan geri gel. Aran geri gel ya.
Bence de.
Oğlum öldürdüm öldüm öldürdüm.
Nak mı?
Hayır lan öldü. Direkt öldü.
Ha tamam geldi. Belki Scar bulurum umuduyla.
Aran.
Gazozunu iç. Burada Slurp tankerinden yok muydu ya?
O yoksa yeni map'in şeyi mi?
Aşkım bana daha fazla şey lazım.
İtemi mi?
Kit lazım yani, kit varsa. Önce bir kit bulursam süper olacak. Bu gazozu bekletiyorum. O yüzden.
Yarış pistine bakıyorum ben bu arada. Gerçi bunlar oradan geldi ya.
Memo o zaman bir tane daha mini at kanka bana.
Bunlar bitirmiştir orayı.
Burada sargı bezini basayım ben. Oo, iki taneymiş burada sargı bezi ya.
Mini var burada. Mini isteyen. Taşıyan.
Memo.
Taşı.
Al Memo.
Yanına geleyim mi, ne yapayım?
Attım oraya ayağının altına.
Dur.
Acıyan yere mi?
O karnımın içi.
Aynen. Riftliyorum.
Pazar.
Drop'a mı gitsek la Aran?
Vallahi pazara indim bile.
Dön geri. Rift'e geri gir.
Girebilecek bir durumda değilim işte şu an.
Hmm, on beş kişi orada.
Aran elma ye bari şurada.
Bana. Bu da gerek gerek kalmayacak artık onun bana ya. Bir anlamı kalmayacak onun şimdi. Ama fırlatsan bana yine de.
Abi çıktıydım.
Anlamı kalacakmış bu arada Mehmet.
Kalır oğlum.
Adam sıkıyor.
Baksana kaç cansın.
Adam sıkıyor. Bana sıkmıyor da sesi geliyor. Ev tarafı. Beyler.
Ulan bir tane sargı bezi bulsam.
Adam ben, bende.
Sıkıyor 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 geldi.
Bot olabilir.
Burada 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 burada.
Değil.
otuz bir.
Öldü.
İyisin.
ellilik var Aran.
Basıldım artık ya.
Ne basıldın?
Aran canını bas.
Şey. Ee, gazoz bastım.
Rift attı biri.
Adam var bir de. Şu yönde.
Duydum.
Biraz loot yapalım mı?
Aran hayır medkit bulmuş.
Bu arada ben P doksan'ı bırakıyorum ya.
Oscar.
Tam burada daha rahat oynuyorum gibi sanki.
Nasıl içinden geçiyorum ama?
Oh hoppa.
<laughs> Opa.
Oo, opa.
Bu çıkmıştır herhalde artık.
Olabilitesi yüksek. Beyler on kişi, beş takım var lan. Oğlum biz dört kişiyiz. altı kişi var. dört takım var. Sa- akıllıca oynamamız
Hadi go.
Bir tane riftimiz var.
lazım. Alalım şu maçı.
Portatif.
Gel şuradaki rift'e girelim bir bakalım adamlara.
Bekleyin. Oradaki rift ha, duruyormuş. Onun da yeri değişmiş olabilir diyecektim de.
Yakınlar yakınlar.
Beyler ayrılmayalım ya. Bizimki güdümlü atıyor.
Gel. Tam Y K gel.
Bekleyin, bizimki güdümlü atıyor.
Şuradalar, buradalar, buradalar gidiyorlar.
Bizim adam tek kalmasın.
Y K gelsene.
Bizim adam işaretle de.
Memo gel.
Ha şurada.
Memo gel. Y K giriyoruz.
Gir.
Oğlum adam naklamış lan birilerini.
Valla.
Ha, gir gir.
Hadi hadi.
Lan şu... Ha. Gir gir gir.
Biri reload.
Rift bastılar.
Feci loot var. Feci loot var.
Şurada eleman, şurada arkadaşları var.
Gördüm. Helal.
Helal.
Çok iyi beyler. Scar çekin.
Portatif şey rift taşıyorum.
Scar var mıydı Aran?
Trambolin.
Ne dedi?
Zaten. Scar var mıydı diyor.
Zaten.
Şu ellili içeyim mi ben ya? Dursun ya.
Son anda nakladınız. Kim kim öldürdü onu bu arada?
Ben.
Ben değil. Biri dız etti.
Helal olsun.
Adam işaretledi.
Çok sağlam etti de iyi ki etti.
Adam işaretledi, yürüyün. Jump pad'i olan var mı?
İki tane rift var.
Jump pad, jump pad. Kur. Ya da acele etmeyin ya.
Var bende de. Kur.
Acele etmeyin, acele etmeyin. üç takım var.
Tamam kurma tamam.
beş beş kişi kaldı. üç takım var. üçe ikiler. Acele etmeyelim. Biz
Memo.
Onlar solda fightlıyordu. Rebootlandılar ya zaten.
şey perakende içi drop'a gidiyor. Adam
Burada burada.
Aa burada burada burada.
yakın. Duydum. Ağaç, ağaç içi. Biri knock. O çok low, o çok low. O da low, knock.
Şurada.
Lan burada. O da knock. Evet.
Oğlum bir çalındı var ya bütün killerim ama adamsınız.
Ben ben çaldım galiba. Ben üç tane kill aldım buradan da.
İnanılmaz derece. An inanılmaz derece.
Ben çok yemişim lan.
Bütün killerim hepsi direkt.
Çok feci yemişim.
Vurduğum herkesi
Adam reboot, adam reboot.
Beyler son adam son adam. Rift atalım mı direkt? Rift atalım mı?
İki kişi. Dur dur. İki kişiler. İki, üç kişi oldular oğlum. Rift at, rift at, rift at, rift at.
Tamam. Gel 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 yanıma.
At artık. Adamlarda tabanca var sadece, hadi. Aran girmen lazım.
girdim.
Şuradalar.
Buradalar.
Hadi gel.
Dalıyorum Memo.
Ben de daldım.
Ev çatısına git. Ev çatısına high ground.
Şuradalar.
Ev çatısı high ground. Doghouse çatıdayım. Ev içi. Ev içi. İkisi de ev içi burada. Doghouse içi.
Evet. Evet.
Hemen roketliyorum aşklarım.
Ben kendime attım. Help gelin.
Y K gel buradalar.
Rift attılar, rift attılar yine. Tekrar rift attılar.
Gir gir gir. Rift'ine gir. Silahları yok,
Neredeler?
Buradalar.
canları da yok. Burada.
Go.
Drop'a iniyor.
Drop'a iniyor.
Beyler.
Y K ben çok yakınım. Çok yakınım. Gelin.
Ben evet arkandayım.
Ben de. Drop'a indi.
Oğlum bunlar o değilmiş amına. Bunlar silahsı olan değiller.
Beyler ölüyorum.
Biri knock. Bu çok az, çok az, çok az, çok az. Helal. Beni al, beni al, beni al. Ayakta kalmayın.
Burada bir yerde diğeri.
Bana öldür artık, öldür artık. Canım çok az, canım çok az.
Aran help at.
Ee, iyi misiniz?
Bekleyin, kazma oynayak adama.
Bizim eleman öldürecek.
Evet.
Öldürüyor.
Aha.
Öldü lan.
Go. Go.
Bekle bekle bekle.
Rift.
Kalkan içiyorum, kalkan içiyorum, bekle.
Reloadlanalım.
Campfire basalım, campfire.
Oğlum niye gir koymuyor?
Koymuyor lan.
Şey koymuyor ha.
Güdümlü atıyor.
Atsın. Zıplayın. Güdümlü geldi anda zıplayın. Helal Memo.
Bu sefer vurmayı öğrendim. Gidelim mi?
Şurada fıçı var. Fıçı. Gördünüz.
Can doldurdum ben artık. Ama elime alırım.
Memo Feldili'yi bassana. Feldili'yi bassana.
Tamam öyle gidelim. Bir kişi kaldı zaten.
Goat.
Bir kişi var.
Ne yapalım?
Oğlum video şey kaldırmasın sonra, hadi gidelim.
Yok, kartları burada.
Güdümlü attı yine. Ben güdümlünün atıldığı yere gidiyorum.
Ben
Aynen.
Eleman bana havada çarptırmaya çalışıyor gerizekalı.
gidiyorum.
Ben de onun kafasına indim.
Kamyonun orada herhalde. Ha burada.
Burada burada.
Gel gel burada burada. Köy içi köy
Markette.
Duydum.
içi köy içi.
Şurada bir yerde.
Burada değil, burada değil.
Burada burada yukarıda.
Burada.
Tepede.
Markette, markette.
Oo.
Oo, ne oldu lan öyle?
Ben aldım.
Dört.
Çok dar.
İyi. on kill çıkardım ben valla.
Oğlum benim hasarım, benim hasarım bin. Bin. Bin küsür.
Oo.
Oyunculara hasar bin mi? Benim iki bin iki yüz.
Evet bin. Oo.
Onu ne yapacağız?
Hasar mı? Benim bin dokuz yüz yetmiş dört.
Oo.
Çok iyi maç.
Çok.